Geldiyse soysuz sana kalsın o Ankara. Kapadım ben. O dağları, o taşları, elma dağı, göl başları, kurumasın gözyaşları, senin olsun o Ankara. Kızılay'ı çok severdin, günde kaç kere inerdin, şimdi muradına erdin, senin olsun o Ankara. Ankara'nın adı kara, kül eledi yaka yaka, daha dönmem. Sen daha dönmem o tarafa, senin olsun o Ankara. Kızıltuğum nasıl gülem, hangi bir maziyi silem, eriyorum direm direm, senin olsun o Ankara. Şimdi tren garındayım, gayrı gitmek zorundayım, yollar bitti farkındayım, sağ olsun o Ankara.
Ali Baba ya.
Ne diyorsun?
İşte bu.
Allah.
İkisi de muhteşem. Besteleri de vardır şimdi.
İkimize dar geldiyse soysuz senin olsun Ankara. Yaptıkların az geldiyse sağ kalsın o Ankara. Ah ne dağları ne taşları, elma dağı göl başları. Unutma gölde kuşları, senin olsun Ankara. Öyle güzel.
Süper vallahi süper.
Ablamız nereli? Sivas.
Kars.
Kars.
Kızılay'ı çok severdim.
Hadi bakalım.
Kızılay'ı çok severdim.
Hocam bana müsaade, ben şunu biraz ezberleyeyim içeride.
Günde kaç... Tamam imanım.
Görüşürüz.
Tamam.
Kızılay'ı çok severdim.
Görüşürüz.
Günde kaç kere inerdim. Şimdi muradına erdim. Söz sana kalsın o Ankara. Ah, şimdi tren garındayım. Gayrı gitmek zorundayım. Yollar bitti farkındayım. Al senin olsun o Ankara. Kızıltuğumla sevgilim, hangi bir maziyi sileyim, eriyorum direm direm, sonsuz sana kalsın o Ankara.
Ankara.
Ah, Ankara'nın adı kara, ciğerlerim oldu yara. Daha dönmem bundan sonra kız, sağ kalsın o Ankara. Allah güzel.
Muhteşem. Ali Baba muhteşem.